Moja pasja motoryzacyjna już jest, że tak powiem, od dziesięciu lat ze mną.
Kamyonlara olan sevdam on yıl önce başladı. İlk işim, ilk erkek arkadaşım sayesinde.
Zaczęła się chyba od pierwszej pracy i pierwszej miłości.
Eski sevgilim arabaları çok severdi, tıpkı benim gibi.
Poznałam chłopaka, który był
Bir aşk biterken diğeri devam etti.
fascynatem samochodów. I od tamtej pory pokochałam motoryzację, chłopak odszedł, miłość została.
Arabaların ve motorların hayatımda gerçekten çok önemli bir rolü var.
Moje życie jest związane bardzo z motoryzacją i samochodami.
İlk başta motosikletlere daha meraklıydım ve spor motosikletlerle çok şey yaptım.
Na początku byłam zafascynowana motocyklami i jazdą ścigaczami.
Ama bu değişti.
Ta miłość zamieniła się na miłość do dużych samochodów, dużych gabarytów i ciężarówek, w których czuję się bezpieczniej niż na motocyklu.
Daha büyük araçlar ilgimi çekmeye başladı. Yani büyük kamyonlara ve tırlara. Onların içi motosiklet üzerinden daha güvenli.
Ola iki tekerlekli bir araçtan Mercedes Actros'a terfi etmiş. Artık Varşova çevresinde beş dingilli kamyonlarla teslimat yapıyor.
Şu anda çukurdan kum topluyorum.
Jadę do piaskarni załadować piasek.
Sonra bunu beton santraline götürüp orada boşaltacağım.
Następnie pojadę na betoniarnię mszczonowską, żeby ten piasek wysypać.
Çukurlar üzerinde gürlüyorum. Bu rotaya o kadar alışkınım ki nerede çukur var çok iyi biliyorum.
Przejechałam tą drogą chyba setki razy, więc znam chyba każdą dziurę. Chociaż pojawiają się nowe, <laughs> także dopiero się z nimi poznaję.
Yine de her zaman yenileri çıkıyor.
Yolculuk başına ücret alıyor. Onun için zaman çok önemli. Yine de karşıdan gelen kamyonlara sabırla öncelik veriyor.
Karşıdan gelen araçlara her zaman yol veririm.
Przepuściłam właśnie ciężarówkę jadącą z naprzeciwka.
Bu araçların hepsi şu anda yük taşıyor.
Piaskarni. Kolega był już załadowany, ja jestem na pusto, więc jest mi łatwiej manewrować.
Bense boşum. Yani sürüş benim için daha kolay. Dönüşte de onlar bana öncelik veriyor.
Natomiast jak już będę załadowana, to mnie będą przepuszczać. No tutaj przy samym dojeździe są największe te dziury,
Bu bağlantı yolundaki çukurlar hepsinden daha büyük.
ale jakoś przepłyniemy.
Brandaları toplamak için burada duracağım.
Zjadę tutaj na chwileczkę, żeby ściągnąć plandekę.
Burası çok uygun. Artık giyineyim.
Jest takie odpowiednie w miarę miejsce.
Hava çok soğuk.
Ubieram się, bo jest troszeczkę zimno.
Ayrıca kurallara göre uygun giyinmek zorundayım zaten.
A poza tym zasady B H P mówią nam, że musimy być w pełni ubrani.
Ola kum ocağına varmadan önce brandaları açacak. Güvenlik nedeniyle artık kamyonunu yükleme noktasına bırakmasına izin yok. Ola gibi genç ve güzel bir kadın bu iş ortamında fark ediliyor. Bu da fayda sağlayabiliyor tabii.
Chłopcy z pracy na, na piaskarniach często oferują się, że mi pomogą.
Meslektaşlarım sık sık bana yardım etmeyi teklif eder. Brandaları takarken mesela.
Założą mi plandekę albo, albo coś w tym stylu.
Onları kibarca reddederim.
Ja zawsze tej pomocy odmawiam.
Her şeyi kendim yapabilirim.
Bir şeyi düzgün yapacaksan kendin yap.
Mi to nie zależy.
Kimseye ihtiyacım yok. Bu işe başlarken zorlukların farkındaydım.
Wybrałam taki zawód, jaki wybrałam, świadomie.
yirmi altı yaşındaki bu kadın erkeklerin yardımı olmadan da bu işi kolayca yapıyor.
Kanal yirmi ikiyi açalım hadi.
Zmieniamy kanał na dwadzieścia dwa.
Bu kum ocağının.
Na kanał piekarni.
Ola'nın eskavatör şoförünü arayıp kaç ton yükleyeceğini bildirmesi gerekiyor.
Okaże się zaraz, czy będą jakieś kolejki.
Bunun için sıraya girmemiz gerekebilir.
Uzun bir sıra Ola'nın bugünkü sefer sayısının azalması demek.
Geçenlerde bir meslektaşım karla kaplı bir branda için bana yardımcı oldu.
Kolega ostatnio pomagał mi walczyć z zaśnieżoną plandeką.
Ola her ay toplam on iki bin kilometre yol kat ediyor. Taşıdığı kum da beton üretimi sırasında kullanılıyor.
Nie, malutki samochodzik, więc fajnie.
Bugün pek sıra yok.
Często zdarzają się kolejki, w których trzeba spędzić parę minut.
Burada genellikle sıra oluyor. Bu da zaman kaybettiriyor. Çok sinir bozucu.
Czego nie lubimy.
Sefer yapamıyorum.
Mamy od kursy płacone.
Ola beklerken kamyonunun yükleme sırasının ne zaman geleceğini bir kontrol ediyor.
Tamam, işte başlıyoruz.
Dobra, już można.
Sonunda sıram geldi.
Kuma saplanmamaya dikkat et.
Kum yağmurdan ıslandığı için beş dingilli bir kamyonla manevra yapmak zor.
Hayır, hayır.
Yağmura ve gözüne giren güneşe rağmen Ola kamyonuyla kum yığınına doğru manevra yapmayı başarıyor.
Ne kadar?
yirmi sekiz ton lütfen.
dwadzieścia osiem poproszę.
yirmi sekiz ton.
dwadzieścia osiem ton to według mnie jakieś pięć sześć łyżek, chociaż szczerze mówiąc nigdy tego dokładnie nie liczyłam.
beş ya da altı kürek o kadar olmalı. Gerçi daha önce hiç kontrol etmedim.
Operator ma wagę w łyżce, więc wie, ile ładuje piachu.
Ekskavatörün her birinde tartı var. yirmi sekiz tona ulaşınca anlayacaktır. Sonra kornaya basar.
Jak skończy, to zatrąbi. Dziękuję, dziękuję.
Teşekkür ederim.
Ne demek? Rica ederim.
Şimdi Ola'nın bazı belgelerle Varşova'ya doğru yola çıkması gerekiyor.